Evet kızım, ne yapmaya gidiyoruz?
Yumurta toplamaya.
Çok güzel. Hadi toplayalım. Kaç tane tavuğumuz var biliyor musun?
Hani?
Bir saymadın mı hiç?
Yok. Bir sürü var.
30 tane tavuğumuz var.
Çokmuş.
Evet. Aç hadi. Bismillah dedin mi? Hadi. Gir kızım. Sayarak al, tamam mı?
Tamam.
Hadi başla.
1,
Evet.
2,
Evet. Bak burada da var.
3,
Tamam.
4,
Burada da varmış kızım.
5,
Tamam.
6,
Aman aman aman. 6 mı oldu?
evet,
Tamam.
7, 8,
<laughs>
9,
Çok güzel.
10.
10 tane mi?
Evet, bu 10.
Bereket versin kızım maşallah.
Hadi bakalım.
Dur gidelim bakalım biraz.
Ben de yiyeyim.
Hı?
Ben de yiyeyim.
Dur. Çıktı mı?
Evet.
Başka yerde var mı? Baktın mı?
Kim?
Burada var mı? Yok. Baba sabah toplamıştı değil mi?
Evet.
Sabah kaç tane aldınız?
5.
5 tane mi? Ne oldu? 15 tane mi oldu?
Evet.
Ha bak burada da bir tane var.
Kızım.
Hı hı. Dikkat et. Bak dikkat et, yumurtalara <laughs> saldıracaklar.
11. bu.
11. yumurta maşallah. Bakalım. Başka var mı? Bu el yapımı follu. Ben Deniz yaptım. 2 tanemiz var. Başka var mı kızım?
Ben bir bakayım.
Buralarda yok. 11 tane oldu. Maşallah. Köy tavuklarına bakalım mı?
Evet.
Hadi bir de gidip köy tavuklarına bakalım. Bunlar hangi tavuklardı? Ataks değil mi?
Evet.
Hadi. 11 tane al.
Ama bu tavuklar çok güzel.
Çok güzeller değil mi?
Hı.
Tamam.
En sevdiğim tavuklar bu.
Bunlar değil mi? Bunlar güzel tavuklar, evet. Bir köy tavuklarına bakalım, açık mı hiç?
Burada bir tane. Bak burada horoz var.
Evet. Köy tavukları burada mı?
Evet burada.
Topladınız mı hiç yumurta?
Bunlar hiç yumurta yemiyor. Biz onları bırakıyoruz ama.
Öyle mi?
Evet.
Yumurta yapmış olmaları lazım.
Ama tek bir kere yapmışlar.
He?
Burada.
Aa, gurka mı oturmuş? Baba Hacı biliyor mu gurka oturduğunu?
Evet.
Vallahi hadi hayırlı olsun. Gurk tavuğumuz.
Yani bilmiyorum.
Ne zaman oturdu? Bugün mü oturdu?
Evet.
Tamam.
Ben burada bakıyorum yumurta.
Şimdi Hacı Baba bunun altına yumurta koyacak. Tamam.
Tamam.
Sonra civcivlerimiz olacak.
Baba ben onların bahçesini yapamaz mı?
He?
Bahçelerine.
Bakalım burada yumurta var mı kızım? Baktın mı?
Baktım. Hiç yumurta yok.
Bunlar da organik tavuk kümesimiz değil mi burası?
Evet. Evet.
Buradalar.
Şimdi bak bahçeleri bula.
Bunlar bahçesi mi?
Evet.
Burası.
Evet bula bahçesi.
Bunlar diğer tavuklar gibi değil. Korkuyorlar bunlar. Gel hadi bu tarafa gel. Gel kızım. Gel çünkü ürküttük onları. Korkmasınlar, günah.
Tamam.
Bir tane gitti oraya.
Hı.
Civcivimize bakalım mı?
Evet.
Hadi.
Baba vallahi burada beyaz top. Beyaz da çıktı beyazım.
Beyaz da mı çıktı? Çıksın.
Beyazlı 5 yaşına giydim.
Nereden biliyorsun? Bir tane gurk tavuğuna oturmuş oğlum.
Baba siz neden çıkarıyorsunuz?
Öyle o çıktılar oğlum.
Bunlar çıktı abi çıktı.
Ya baba içeriye koyun baba.
Onlar girer içeriye, tamam.
Baba çok
Onlar girer içeriye, gelin. Gelin o.
baba.
Civcive de bakalım.
Arkadaşlar burada civcivlerimiz var.
Baba çok
Öyle mi? Hadi göster arkadaşlar o zaman.
Evet.
Hadi bak.
11 tane tavuk topladık Yusuf abi.
Ha.
Dur.
Tamam biliyorum.
Baba kapıyı açmıyor.
Ben açayım.
Baba ama baba burada iki tane
Dur, çok yaklaşma ama anne ya.
Bakın
anne çok pis ha.
Evet. İki tane de civcivimiz var.
arkadaşlar bu benim. Baba bunu ne zaman tanıyacağım?
Gel kızım, edeceğiz. Bak.
Var ya bu nasıl saklanmış ha.
Evet.